Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Yazmamız zemini somun, içerisinde desenleri, gülleri olan bir yazma hanımlar. Modelim çok çok gösterişli, harika bir model. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını daha önceden yapıp hazırlamıştım. Zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. Başlangıçta iki tane zürafa yapıyorum. 1, 2. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi karşıya alıyorum. Boşluğun içerisinden batarak pırpırın bir tane kenara pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Boşluktan batarak ipimi karşıya alıyorum. İpimi sağa doğru çekiyorum. Aynı boşluktan batarak kenara pırpır yapıyorum. İpimi sağa doğru çekiyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Burayı da düğümden bir tık birazcık büyük bırakıyorum. Boşluğun içerisinden batarak ipimi karşıya alıyorum. İpimi sağa doğru çekiyorum. Boşluğun içerisinden batarak kenara pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. İnişte buraya çiçek yapacağım için birazcık büyük bırakıyorum. Bu şekil.
Ara yoluna boş zürafalar yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. 6. zürafamın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Boşluğun içerisinden batarak pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. İnerken düğümden bir tık büyük bırakıyorum. Boşluğun içerisine batarak ipimi karşıya alıyorum. Boşluğa batarak bir tane pırpır yapıyorum kenara. İpimizi sağa doğru çekelim. Yuvanın içerisine batarak iniyorum. İpimi tekrardan başa alıyorum. Boşluğun içerisinden batarak pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Yuvanın içerisine inerken buraya çiçek payı bırakıyorum. Çiçek yapacağım. Boş aralara boş zürafalar yapıyorum. Bu şekil ben yapıp tamamlayıp diğer aşamada görüşelim. Birinci zeminle bu şekil yapıp hazırladım hanımlar. Şimdi çiçeklerini yapmaya başlayalım. Evet, şimdi çiçeklerimizi yapalım. Buradaki boşluktan ipimizi sabitleyelim. İyice sıkı bir düğüm atıyorum.
İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Birinci pırpırım. 1, 2. Pırpırlarımızı oldukça küçük yapalım. İpim pırpırların arasında kaldı. Bu şekil buradan keselim. Bu şekil yaparsak burada düğüm görüntüsü gözükmüyor hanımlar. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Dördüncü pırpırı yapıyorum. 4, 5, 6. 6 tane pırpır yapıyorum. Buradan kökünden kesiyorum ipimi. Bu şekil arkadaşlar. Bir sonraki aşamaya geçiyorum. Baştaki pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. En son zürafamı yazmamı zemin rengiyle hazırladığım ipimle yapıyorum. Bir bütünlük oluşuyor hanımlar. Aralarında bu şekil küçük zürafalar yapıyorum. Bir sonraki pırpıra batarak zürafa yapıyorum. Bir sonraki pırpıra batarak zürafa yapıyorum. Bu şekil. Çok çok da güzel oldu. Ben burada ipimi kesiyorum.
Bu şekil bir bütün arkadaşlar. Ben diğerlerini de hazırlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yaparsınız hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelimin bu aralığı çok çok iyi. Muhteşem. Çok da gösterişli bir model. Modelimin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için böyle rengarenk çiçeklerini yapıp en sonki zürafasında yazmanın zemin rengiyle hazırlayıp bu şekil bir bütünlük oluşuyor hanımlar. Şimdi yazmamın içerisindeki çiçeklerini de açayım. Çiçekleriyle de çok çok uyumlu. Rengarenk. Fiyat bilgisine gelecek olursak bu şekil. Her model bir emek demek hanımlar. Emek isteyen bir model. Bu modeli ben 800-850 TL'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Tamam.